Deliliğin Dağlarında. Yazan Howard Phillips Lovecraft. Çeviren Kerem Sanatel. Seslendiren Mustafa Sercan Yener. bir. Bilim adamları sebebini araştırmaksızın öğütlerime burun kıvırdığı için ben konuşmak zorunda kaldım. Yerleşik buz tabakasının eritilip sondajlanması işlemini ve geniş çaplı bir fosil avını kapsayacak şekilde tasarlanmış bu kutup talanına karşı çıkmamın sebeplerini istemeyerek anlatacağım. Üstelik şimdi daha da gönülsüzüm çünkü uyarım fayda vermeyebilir. Altını çizmek zorundayım ki somut gerçeklerden şüphelenmek kaçınılmazdır. Bir yandan saçma ve abartılı görünen ayrıntıları saklarsam anlatacak hiçbir şey kalmaz geriye. Şimdiye dek elimde bulundurduğum fotoğraflar hem karada hem havadan çekilenleri anlatacaklarımın lehine sayılır. Zira kahrolası resimlerin hepsi canlı ve net çıkmış. Yine de sahtekarlığın muazzam boyutlara varabildiği düşünüldüğünde şüpheyle karşılanabilirler. Mürekkepli kalemle çizilenlerse kullanılan tekniğin sanat uzmanlarının kafasını kurcalayıp merak uyandıracak tuhaflığına rağmen bariz düzenbazlıktan sayılıp yuhalanacaktır haliyle. Neticede sunduğum verileri ezeli ve hayli şaşırtıcı söylenceler döngüsünün ışığında yahut tüm korkunçluğuna rağmen kendi içindeki inandırıcılığını göz önüne alarak hakkıyla ölçüp biçecek kadar bağımsız düşünebilen, bir yandan da söz konusu delilik dağlarının bulunduğu bölgeye yönelik aceleci ve aşırı hırslı keşifleri dünya genelinde önleyebilecek kadar nüfuzlu kimi bilimsel önderlerin desteğine ve kararına bel bağlamak zorundayım. Alt tarafı küçük bir üniversiteye mensup meslektaşlarım ve benim gibi nispeten silik insanların doğayı ilgilendiren hayli tartışmalı ve fevkalade alışılmadık meselelerde pek intiba yaratamamaları talihsizliktir. En dolambaçsız ifadesiyle sorunun öncelikli alanlarında uzman olmayışımız bizi daha da zora sokuyor. Bir jeolog olarak Miskatonic Üniversitesi Keşif Heyeti İdaresi'ndeki görevim, mühendislik bölümümüzden Profesör Frank H. Peabody'nin tasarladığı olağanüstü bir delgi aracı yordamıyla Güney Kutbu'nun çeşitli yerlerindeki yer kabuğu derinliklerinden çıkartılacak toprak ve kaya numunelerini korumaya almaktan ibaretti. Bundan başka herhangi bir alanda öncülük etmeye niyetim yoktu. Ancak bahsettiğim yeni
Sample complete. Ready to continue?